Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup bir like tuşuna basın, beni çok mutlu edersiniz. O adam gelsin, adam öldürmek istiyorum. O dur arkadaşlar, oyuna gireyim, onda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Yallah adam gelsin ha. Al. Alalım şu silahları. Neredesiniz la? Anıl kaç level? Ah. Alırım. Buradan da kaç. Bura kötü. Herkes 32'ye 1. Öyle olur mu? Bak gene aynı yer geldi ya. Oynayak bakalım gel. Hepsi de lan çocuk ya. Kızgın günlerine sıra düşmüş yok. Orayım ben. Ding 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 ding. Neredesiniz la? Gel. Bak. Lan nasıl vuruyor? Ya bunlar şey ya. Üf. Başkaları bakalım bakalım başkaları kurmuş mu? Bir diyelim. Yok. Uğraşmayalım. Hadi inşallah herkes sıfır olur ya. Ay iyi iyi, idare eder. İdare eder. Avuk aldım ya. Aa, nasıl vuruyor? Şu silahım yoktu ki elimde. Şu silah efsane efsane. Oo, adamı gördünüz mü arkadaşlar? Dur. <laughs> Arkadaşlar ben sınav gördüm. Siz sınav gördünüz mü? Sen hiç yorulma, ben öldürürüm. Ama diyorum ha. Oha, nasıl vuruyor? Efsane silahı aldım. En güçlü silahım.
Ne oldu? Arkadaşlar, ben susuyorum, siz izleyin. Ya nasıl vuruyor? Ona ne yedi dur. Let me get. Oy, vurdum. <laughs> Ya gene aldım ya. Lan nasıl yazıyorsunuz aynısını? 10 kere aynı yazıyorlar. Oy, cana bak. Cana bak. Ben hiç yorulma. Aa, mermi bitti ya. <laughs> Hemen şunu alalım. M4'ten iyi gittik hadi. Alamadım ya. Bir kere. Kankam, çık oradan. Bir kankam şurada. Kankamın kafasını aldım. Bura bizimdir la. Bir tane terörist var ama nerede o? Allah. Allah. <laughs> Hepsinin kelle paçasını almaya çalışıyorum. Du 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 du. Du du du. Allah. Ohohoho. Yorgu dağıtıyorum la. Neredesiniz lan? Türk Pro. Derin. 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 Allah öldürüyor. Sanki hiç mermi yemedin de. Ama mermi bitiyor ya. Açtım mermi. Ulan 31 mermi kaldı la. Mermi yok. Çıkışından tekrar gir. <laughs> Mermi yok diyor la. Sen bana nasıl mermi sokar? Ona 12 mermi aldı la.
Dur. Ana öldü la. Ana öldü la. La ana ben de öldüm la. Ana ben öldüm la. Avuk aldım la. Kötü la. Adamın tipine bak. Ana adamlar nerede la? Ana. Ana o silah iyi mi la? Ben de alacağım o silahı. Yürü bak silahı. Ana. Kankam. Salak çocuklar ya. Anam. Lan nasıl oluyor? O silah hiç sekmiyor. Ben de alacağım. O silah hiç sekmiyor. Bakın. Adam mermi bu adam. Arkadaşlar bir diğer elde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Silahımızı alalım. Aldım he. Alamayacaksın. Baba. Aha. Gavur nasıl vuruyor adı da gavur. M4 alalım. M4 alalım. Pro. Pro Gaming. Ana neredesiniz la? Bize bak. Lan nasıl? Adamlar rütbemiz aynı. Bakın benim rütbeme bakın. Galatasaray yazıyor bakın. Lan demin. Şey alıştım ya asker olup terörist öldürmeye. Bunlar terörist öldürüyor. Topuk bir silah. Güzel bir silah. M4. Aa, adam 23 şey yedi. Evet, köpek. Ben öldürdüydüm ben. Şimdi ben öldürdüm. Lan topuk. Daha şu mermiyi. Ben kellesini atıyorum. Bak benim burada adam. O ya nasıl? Topuk.
Gidin kulesini fethedeyim ben şunların. İn oradan sen. Lan! Beni sinir ettiniz lan. Topu topu topu. Sen öleceksin. Bir dur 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 dur. Alayım hemen. Bak şurada biri var. Oha, adam 57 olmuş la. Geçemem ki bunu. Sen nasıl gittin lan buraya? Dur. Dur baba söyle. Dur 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 dur. Tamam tamam. <laughs> Ana keltoşla. Tapık tapık tapık. Kalaba buralı bir dakika basın. Ana! <laughs> Adamla ne yaşadık lan böyle? Hangisini alacağım? Hangisini alacağım şaşırdım. Şimdi mermisi zor bitti. Kaç 150 tane mermi var. Lan buraya gelmeyin buraya. Ana salaklar lan buraya değil. Ana bak burada biri var lan. Aa! Ben onu öldüremiyorum ya. Ulan çocuk ya. Bir vardı lan. Koş. Babana koş. Lan nasıl vuruyorlar? Çık başka yere gir. Arkadaşlar.
Oldu. Aynı yer. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bir diğer videomuzda görüşürüz. Enes Başar'ın beni izliyorsan, kanala abone olduysan, niye abone olmadın lan? Halen eskiden 4 aboneydim. Halen 4 abone, 5 abone olmadım. Enes abone ol la. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.